Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Avatar World'de kız kıza parti yapıyoruz.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Evet, bugün ADANIN Dünyası kanalında Avatar World'de kız kıza pijama partisi çekeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, hem de arkadaşımla büyük küçük Cemre ile.
Evet, Adanın en samimi arkadaşı Cemre ve annesi de gelecek. Kız kıza çok eğlenceli, güzel bir parti olacak.
Evet, ben şu an burada titreye titreye şey yapıyorum.
Ay kızlar hoş geldiniz. Merhaba. Ay Cemre'cim sen mi geldin?
Anne, başlayacağız mı?
Efendim. Evet hadi başlayalım kızlar ya. Çok güzel olacak.
Hmm.
Bayılacaksınız.
Hadi gel, hadi, hadi oturalım.
Tamam hadi neler neler yapacağız. Neler neler. Çok güzel bir parti olacak.
Aa, aa, sen, sen buraya otur, tamam mı arkadaşım Cemre?
Ay arkadaşım neler hazırlamışsın böyle. Tamam. Neler hazırlamışsınız siz böyle, bayıldım. Bütün masayı donatmışsınız ya. Ay sizin için ne olacak arkadaşım?
Evet. Hadi gel, oyuncak oynayalım.
Ay hadi oynayın çocuklar siz biraz.
Tık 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 tık.
Ay ne güzel bir oyuncak bu böyle.
Ya Cemre gelsin, seni mi bekleyeceğim? Bekleyen bekleyen ağaç oldum.
Geliyorum arkadaşım, biraz oturayım, çok yoruldum. Arkadaşlar bu arada ADANIN Dünyası kanalına abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen.
Hadi anne, mutfağa gidelim, mutfakta bir şeyler yiyelim.
Geliyorum kızım. Hadi karnınız acıkmıştır, bir şeyler yiyelim, karnımızı doyuralım önce.
Ben sakız çiğneyeceğim.
Ne sakızı anneciğim ya, o karnını doyurur mu hiç senin? Yaramaz çocuk seni.
Öncesi, hayır burada abur cuburlar, dondurmalar, ee, ee,
Evet bugün abur cubur her şey serbest. Kız kıza partide her şey var.
evet. Anne ben önce sakız yemeyeceğim. Oo, çilekli çıktı.
Ay dondurma mı yiyorsun?
Ben çileklisi, ben çileklisini yiyeceğim.
Tamam anneciğim hadi yiyin bakalım, arkadaşına da ver. Nasıl güzel olmuş ya, bayıldım.
Ay, ay bayılacağım.
Of çok güzel bir dondurmaymış.
Cemre beğendin mi? Ben yaptım onları.
Ay bu ne, her abur cubur yiyor bunlar arkadaşım ya. Sakızlar, cipsler, mipsler. Başladı bunlar yemeye.
Nem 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 nem.
Sizi gidi yaramaz kızlar sizi. Hmm, çok güzel ya bunlar. Teyze, teyze sen neler hazırlamışsın böyle, bayıldım bayıldım.
Cemre sen.
Hazırlarım tabii ben kızlarıma.
Anne makineye kıracağım.
Bir şey olmaz anneciğim. O nasıl bir konuşma adacığım, öyle konuşulmaz. Ay kızlar yeter bu kadar yediğiniz dondurma, yeter, boğazınız acıyacak.
Ne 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 ne. Anne sen iki tane yedin. iki tane.
Hmm, olsun siz daha fazla yediniz canım. Yiyeceğiz tabii ki.
Biz bir tane yedik. Siz iki tane yediniz.
Ay çok güzel bir parti oldu ya bu. Hem kafamız dağılacak, kız kıza eğleneceğiz erkekler olmadan.
Anne! Az yüze sticker buldum ben.
Efendim anneciğim.
Hemen süreceğim.
Aa hemen yapalım anneciğim. Evet onlar çok güzel.
Ben ben şey yapacağım.
Eğleniriz hem. Ne yapacaksın?
Ne yapacağım bilmiyorum ama. Şöyle kelebekli şey yapacağım.
Tamam yapalım anneciğim hemen. Herkese çeşit çeşit aldım ben.
Bak bunu.
Bakalım. Ay çok güzel olmuş.
Anne ya burasını beğenmedim ben.
Ay gökkuşağı.
Ben bunu tavuk sandım ya. Bu ne ya?
Ne tavuğu kızım, saçmalama.
Ben saçımı boyayacağım.
Hadi boyayalım, rengarenk yapalım. Arkadaşım bunlar çıkıyor mu? Çıkıyor çıkıyor arkadaşım, bunlar yıkanınca geçen boyalardan.
Evet. Evet biz bunlardan aldık.
Ay maskem de çok güzel oldu ya.
Anne.
Efendim aşkım.
Ay. Ay.
Ay kuru kafa maskesi yaptık ya sana da.
Ay. Anne ya. Sen tek şey yapmışsın.
Efendim.
Kuru kafa yapmamışsın. Tek alnına bir şey takmışsın.
Anneciğim ne bileyim benim maskem de öyleymiş ya, ne yapacağım? Ay şimdi biraz saçlarımızı da tarayalım.
Ben tarayacağım.
Ay ne güzel oldu.
Hı.
Ne oldu sana, sen niye küstün?
Bana da verin.
Ay her yer saç oldu sizi gidi kızlar.
Bana da verin. Ben de tarayayım. Ben taramadım.
Ay biraz da ben tarayayım. Ay çok güzel.
Anne bana ver.
Tamam anneciğim.
Ben de taramadım.
Ay ne güzel oldu maskemiz kızlar. Hele saçlarımızın rengi çok güzel. Bayıldım. Ay şimdi ne yapsak ki? Hadi biraz düşünelim. Şimdi ne yapalım kızlar?
Aa ben biliyorum. Film gecesi yapalım.
Aa, evet film izleyelim. Sonra bir abur cubur yeriz. Hazırladığım cupcake'lerden yeriz. Bir sürü şey yaptım.
Evet. Evet ama bir tane kalmıştı.
Hmm.
Markette bir tane bulundu.
Hmm, tamam anneciğim. Bir şey olmaz.
İkimiz, ikimiz bir, bir parça bir parça bir parça böleriz.
Tamam olur. Ay neler neler var ya.
<laughs> Çok komik. <laughs>
Ay çok güzel şeyler var.
Anne ya ben bu filmi geçeceğim.
Hmm. Niye?
Az kaldı zaten. Baksana bitiyor. Ben üst kata çıkıyorum. Bay bay de.
Nereye gidiyorsun kızım ya?
Ya yastık yastık oynamaya.
Tamam hadi oynayalım. Hadi biz de çocuklarla çocuk olalım ya. Biz de bugün çocukluğumuzu yaşayalım. Birlikte eğlenelim.
Allah'ım annem de çocuk gibi kendini çocuk hissediyor.
Evet tabii ki de çocuk gibi olacağız. Sizinle eğleneceğiz. Tabii ki ne olacak?
Ay ay düşüyordu az daha.
Ay ne güzel şeyler yapacağız ya. Ay kızlar hadi bakalım eğlenelim artık.
Ay karakteri bulamadım ya. İyi.
Ay dur. Oo ne güzel şeyler olacak ya.
Ben şey, o da.
Aa Tom senin ne işin var? Git buradan.
Hı?
Yaramaz Tom git buradan. Arkadaşına gönderdim. Çıkmış gelmiş. Kızların içinde ne işin var?
Allah'ım ya.
Geldin mi? Ya neredesin? Yoksun burada.
Dur dur geliyorum.
Allah neredesin? Gel. Hı.
Ay şimdi ne yapsak ki?
Hadi gel.
Film izleyelim.
Şşş, hayır. İzledik ya film.
Ne yapalım?
Yastık Savaşı.
Tamam olur, yastık savaşı yapalım biraz da.
Ee, e, ay şunu oynayacağım ben.
Ay ne güzelmiş ya.
Nyam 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 nyam. Yedim.
Hmm, çok güzel olmuş bunlar. Çok çok çok. Hmm, ellerinize sağlık ya. Siz neler yapmışsınız böyle? Ay sizin için arkadaşım ne olacak ya? Hep birlikte yiyeceğiz işte. Birlikte eğleneceğiz.
Hadi. Cemre sen beni destekle. Anne sen de benim annemi destekle.
Tamam olur. Ne yapacağız kızlar?
Oh, ben onu sevmem.
Hmm.
Ben çilekli içeceğim. Ben onu sevmem.
Ay çok yorulmuşuz.
Ben ben onu sevmem.
İçimiz yanmış.
Ben çilekli severim.
Tamam sen de çilekli iç. Her şey var içecek. Oy ne güzel ya, yorulmuş.
Ay anne benimki buz gibiydi.
Hmm, tamam anneciğim işte.
Ya aşağı ya.
Ay kızlar güzel geçiyor değil mi?
Hadi.
Hadi bakalım eğlenelim. Hazır mısınız? Hadi kızlar hazır mısınız? Alın size, alın, alın, alın.
Aa, ay dur ben ben aya, ben almadım dur.
Hadi alın artık.
Anne, anne sen bizi sen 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 kendi kankanı destekle.
Ya yuppi yaşasın. Yastık partisi.
Bir, iki, üç atıyorum.
Alya, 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 Alya. Cemre, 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 Cemre.
Aa, al sana, al sana, al sana.
Aa, bana mı vuruyorsunuz siz yaramazlar?
Al, al. Al sana, al sana, al sana, al sana.
Aa, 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 kafama vurmayın kız. Aa, ay çok eğleniyorum.
Ay Cemre ben kazandım.
<laughs> Ay çok eğleniyorum.
Cemre ben kazandım.
Evet.
Bana hiç vuramadı.
Evet ya. Of ya. Kızlar, kızlar. Ay yorulduk, biraz oturalım. Hadi siz biraz oyuncak oynayın olur mu?
Helikopter, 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 helikopter.
Siz biraz oyuncak oynayın, biz de oturalım tamam mı? Çok yorulduk kızlar. Sizin enerjinize yetişemiyoruz ya. Hiç enerjiniz bitmiyor. Ay arkadaşım yorulduk değil mi?
Ay çok güzel. Ay çok uykum geldi ya.
Ay uykunuz mu geldi kızlar? Benim de geldi biraz uykum. Yatsak mı? Bu kadar eğlence yeter mi?
Anne ya daha, daha, daha gece partimiz bile bitmedi.
Ama kızlar sizin uyku saatiniz geldi. Bu kadar eğlence yeter bence.
Anne ben dörtte yapmıyorum mu?
Hayır anneciğim ne dördü? Sen onda yatıyorsun, olur mu öyle?
Oo, anne.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.